Dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir seriyle sizlerin karşısındayım. Şimdi geçen haftalarda yayında birisi bana Age of History 2 oyna demişti. Ben de baktım şöyle oyuna. Güzeldi. Zaten geçmişte de mobilde vardı. Yani ya bende vardı ya arkadaşımda vardı, bilmiyorum. Yani geçmişte benim telefonum geç alınmış. O yüzden tam emin olamıyorum. Her neyse, yani bir şekilde zaten oyunu biliyordum yani. Oyunda zaten kolay bir oyun. Yani ben daha yükleyeli bir hafta falan olmadı dediğim gibi. Ve oyuna bayağı bir alıştım. Yani <laughs> bayağı kolay oyun zaten. Direkt asker basıyorsun, dalıyorsun falan. Tabii bunun ekstra şeyleri de var ama neyse. Onu oynarken bakarız. İlk seri olarak tabii ki de Türkiye'yi aldım. Türkiye'den Osmanlı'ya doğru inşallah kurmaya gideceğiz. Bize lazım olan bayağı bir toprak var gördüğünüz gibi burada. Bunların hepsini alacağız abi. Ancak bir devlete daldığımızda sadece bu toprakları alıp çıkmayacağız. O devletin hepsini alacağız. Daha sonra aynı zamanda buradan Hindistan taraflarına doğru da gitmek istiyorum. Oranın zenginliklerini almak istiyorum. Osmanlı'nın hayalini gerçekleştirmek istiyorum. Ve aynı zamanda Osmanlı'nın bir diğer hayali olan Akdeniz'i Türk Gölü haline getirmek istiyorum. Yani bu serideki hedeflerimiz genel olarak bu şekilde olacak. Şimdi güç olarak baktığımızda zaten etrafımızdaki diğer tüm devletlerden güçlüyüz. Yani belki İran bizi biraz zorlayabilir. Onun dışında tüm devletleri zaten alırız. Ve yavaş yavaş da zaten tüm bunları alacağız. Hemen şurada güçlerimizi dağıtalım. Yine hepsini böyle sınıra kadar çekeceğim. Ve daha sonra burada teknoloji puanlarımızı dağıtalım. Şöyle biraz nüfusa verelim. Ekonomi büyümesine de ver. Vergi gelirine ver. Erkenden saldıracağımız için şöyle biraz orduya vermek istiyorum. Ve daha sonra geri kalanları ise araştırma puanı veririz. Aslında biraz fazla orduya verdim ya. Neyse. Araştırma biraz daha versem iyi olabilirdi. Daha sonra direkt başkentimizde bir tane ikmal kampı basmak istiyorum. Çünkü bunun sayesinde daha az para ödeyeceğiz buradaki ordumuza. Zaten başkentimiz olduğu için daha az para ödüyoruz. Ancak biraz daha az para ödesek bizim için daha iyi olur. Etrafımızdaki devletlerle ilişkilerimize bakalım bu arada. Yani Rusya ile ilişki geliştirebiliriz. Rusya'nın çünkü şu anda bize saldırması istemiyorum. Ve onun dışında zaten etrafımızdaki diğer güçlerle ilişkimiz iyi. İran'la biraz ilişki geliştirelim. Aynı şekilde buradan Rusya'ya da gönder ilişki. Mısır'a da gönderebiliriz çünkü o da bu bölgenin gerçekten önemli bir kuvveti. Onun dışında direkt asker toplayıp Suriye'ye dalacağım birazdan. Birazcık ama onun için para toplamam gerekiyor. Evet, ikmal kampımız basıldı ve gördüğünüz gibi 5K'ya yükseldi bizim gelirler. Çok güzel. Hemen burada bu arada ekonomimize bakalım ve şöyle zaten doğu vilayetlerinde genel olarak nüfus toplanmış. Daha çok batı kentlerinde. O yüzden daha çok ordularımızı doğuda toparlamak istiyorum. Çünkü şu an bizim o kadar fazla da iyi bir ekonomimiz yok. O yüzden ekonomiyi bozmak istemiyorum. Ve bana kaç K asker lazım olur? 15K'lık bir ordu yeter gibi gözüküyor. Evet, ordularımızı bastık. Şimdi şunları hemen Suriye sınırına götüreceğim. Ve daha sonra ise Suriye'ye savaşımızı ilan edeceğiz. Direkt hızlı bir gelişmeyi göstermek istiyorum burada. Zaten Suriye ile ilişkim kötüymüş. Gel o zaman bir de savaş <laughs> ilan edeyim sana. Hemen ordularımızı şöyle gönderelim. Zaten büyük ihtimalle bize karşı duramaz. O kadar fazla da bir ordusunun olduğunu düşünmüyorum. Şuna bak, 50 askerle falan saldırıyor. Oo, çok güzel. Orada bir ordusu varmış. Onu direkt tekledik. Mükemmel oldu. Şöyle şunun yarısını buraya göndermek istiyorum. Belki bir saldırı falan yapar diye. Daha sonra ise şöyle gönder bakalım. Ya bu oyunda ben yeni başladım. Bilmiyorum siz nasıl oynuyorsunuz ama yani çok kanser buluyorum bazı şeyleri. Mesela bir sınırı boş bıraktığın zaman herif 20 askerle falan orada yayılıyor ya. Ben bunu bayağı bir Sinirimi bozmuştu ilk başta. Büyük bir devlete saldırıyorsun ve arkada bir toprak kalıyor hani. Orada da asker basıyor. O askerle gidip daha sonra seni full siege, orada bayağı bir kanser olmuştum ancak şu an ona alıştım gibi. Ya boşta mümkün olduğu kadar toprak bırakmamaya çalışıyorum ki zaten o sırada da bizim savaş bitti abi. Gayet kolay bir savaştı zaten. Hatta bu orduyla direkt diğer devletlere de saldırabilirim ama ondan önce arkamda bir isyan çıkmasını istemiyorum. O yüzden ilk önce şuralara bir istikrarını yükselteceğim. Daha sonra ise saldırırız. İstikrar yükseltmeye paramız yetmiyor ama zar zor yapabildik sanırım. Aynen, tüm toprakları yaptık. Güzel. Biraz burada istikrarımızı yükseltelim. Zaten başkentimizde ordumuz daha az para yiyor. Ve daha sonra büyük ihtimalle buradan Lübnan'a saldırırız. İki eyaleti var zaten sadece. 4000 ekonomisi var. 2K'lık bir ordu. Buna yeter diye düşünüyorum. Zaten bize 14K var. Hemen buradan direkt Lübnan, İsrail aynı anda bile yiyebilirim yani. 10 derece güçlüyüz çünkü şu an. Hatta ben onları şu an gideceğim. Param biraz birikti. Zaten toprak alırsam direkt arkada toparlayabilirim diye düşünüyorum. Ki bazı yerlerde hala düşük istikrar. Tamam, oralarda da yaptık. Olmadı zaten ne bileyim bir festival falan düzenleyebilirim. Mutluluk artsın diye o bölgelerde. Ki isyan çıksın istemiyorum. Arkamdan hiçbir isyan yemek istemiyorum abi. İki tane toprak zaten sıkıntılı. Oralara hemen festival vereyim. İsyan çıkmaz diye düşünüyorum zaten. Hemen şurada Lübnan'a da savaşımızı ilan edelim. Gel bakalım buraya. Ya şöyle hemen ikiye bölük direkt saldırırım. Şurada kale var ama zaten fazla bir ordusu yoktur diye düşünüyorum. Evet, az önce dediğim şey yaşandı bu arada abi. Şimdi bu gidecek var ya, izleyelim bakalım. Yakalayamasın, gidecekti zaten büyük ihtimalle. Evet, hemen barışımızı yapalım şöyle. Ver toprakları ve yürü git. Güzel, istikrarı yüksek geldi bu toprakların. Burada isyan çıkmaz büyük ihtimalle. O zaman direkt hazır gelmişken buradan İsrail'e de vurmadan gitmek olmaz ya, değil mi? Aynen. Tam vursak gücümüz yeter büyük ihtimalle olan kuvvetlerimizle. Gel bakalım İsrailcik. Seni de hemen aradan çıkartalım. Bilmiyorum bu arada başka oyuncular bu kadar hızlı oynuyor mu ama ben direkt hızlı bir başlangıç yapmak istedim. Çünkü şu doğuda bir kuvvet toplansın istemiyorum. Yani ne bileyim belki Suudi Arabistan veya Mısır buraları yese bizden daha güçlü olabilirler. O yüzden onların burada kuvvet kazanmasını istemediğim için direkt ben buraları saldırdım abi. Bu arada hazır buraya gelmişken direkt şurada Filistin'de saldırmasak olmaz diye düşünüyorum. Bu arada hemen şuna barışımızı yollayalım. Çok güzel. Güzel, buranın da istikrarı yüksek geldi. Çok iyi ya şu an. <laughs> İyiyiz yani. Bir isyan yemeden herhalde kurtulacağız gibi duruyor burada. Hemen şurada Filistin'e de saldıralım bakalım. Zaten o Filistin ekonomisi sandığımdan iyiymiş bu arada. <laughs> Neyse önemli değil. Zaten direkt yiyeceğiz. Çok güzel. Hemen bunu da aldık. Buraları hemen toplamak bizim yararımıza oldu. Buradan direkt Irak'a da saldırabilirim veya biraz bekleyeceğim aslında. Çünkü istikrarı düşük toprakların ve biraz da teknoloji alabilirim. Çünkü hiç yatırım yapmadık teknolojiye doğru. Tamam, çok güzel. Buradan biraz araştırmalara artık para yatıralım. Bu arada buradan Ürdün'e saldırsak başka ordu basmama gerek olmayabilir hatta. Veya fazla ordu basmak istemiyorum şu anlık. Param yok çünkü. Ancak birazcık ordu basabiliriz. Onu şöyle ekonomisi düşük olan yerlerden basarız. Suriye'de mesela basabiliriz. Ve bayağı bir hızlı turları atlayalım ki araştırmaları hızlıca yapalım. Bazı yerlerin bu arada şeyi hala düşük.
Güzel, bu topraklardan şu an gerçekten iyi para kazandık ya. Şuradan full araştırmayı fullleyeceğim abi. Başta biraz fazla araştırmaya vermem gerekiyordu ya. Birazcık az verdik. Neyse önemli değil. Şimdi şuralarda biraz artık asker basmanın vakti geldi. Burada buranın ekonomisine bakıp böyle bassam <laughs> daha iyi olacak. Aynen evet. Şuralarda basabiliriz. Hatta doğu vilayetlerine ben çiftlik falan da kurabilirim ki popülasyonu artsın. Evet şöyle ordularımızı bastık çok güzelce. Buradan direkt büyük balık Irak'a gidebiliriz ya da ondan önce Ürdün'e de gidebiliriz. Şöyle biz ordumuzu Ürdün'e çekelim. İlk önce Ürdün'ü alalım. Daha sonra ise gidelim Irak'a saldıralım. Tamamdır, ordularımı şöyle yaydım. Büyük ihtimalle zaten gücü yetemez bunun. Ben bunu direkt savaş ilan ediyorum. Kaç tane herifle düşman. Neyse önemli değil. Hemen savaşımı ilan edeceğim. Hiç beni alakadar etmiyor bunun ne yaptığı. Zaten fazla yaşamayacak kendisi. Güzel, orada kale vardı. O biraz sıkıntı oldu ama ben orayı bir şekilde aldım ama ordumuz silindi. Ne oldu? Bir şeyler oldu orada ama tamam, sorgulamıyorum. Gel bakalım sen de barışımızı yapalım. Güzel, doğuda şöyle direkt güçsüz devletleri aradan çıkarttık artık. Başkaları güçlenemez. Şöyle ordularımızı tekrar Irak sınırına gönderelim bakalım. Şimdi Irak'a bizim askerler yeter mi? 30k asker lazım bana yaklaşık. Ki benim 30k ordum yok burada. Zor. <laughs> O zaman biraz daha asker basalım şurada. Çok güzel, askerlerimizi bastık. Bu kadar ordu bize yeter diye düşünüyorum. Yetmezse de artık aceleyle birkaç tane daha basarız. Gel bakalım buraya Irak. Sana hemen savaşımızı ilan edelim. Biraz zor bir savaş olabilir bu diğerlerine göre. Ancak hiç önemli değil. Yine de bizim şanlı ordumuza güveniyorum. Zaten pek fazla kalesi yok. Bir tek başkentinde kale var. O yüzden bu sınırdaki toprakları almak bizim için kolay olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle ordularımızı direkt yaydık. Şu an gayet iyi sınırları ilerliyoruz. Güzel. Kolay bir savaş oldu bu da. Şuraya saldırırken biraz sıkıntı çekebiliriz. Çünkü orada kale var. Onun dışında aldık gibi duruyor zaten. Ordusunu pek fazla toparlayamadan direkt saldırdım. Evet, son topladığı orduları da yendikten sonra artık Irak'ın bir şeyi bitti diye düşünüyorum. Evet, Irak'ın da son toprağını aldık ve savaşımız burada bitti. Çok güzel. Bu bize gerçekten büyük güç katmıştır. Çünkü Irak buradaki önemli bir güçtü. Onu almamız gerçekten çok mükemmel oldu açıkçası. Bizi de gerçekten burada güçlendirecek diye düşünüyorum. Evet, aynen gelirimizin de arttığını görüyoruz. Şöyle Ankara'ya geri gönderelim ordularımızı. Bu arada zorluğu ne yaptım hatırlamıyorum ama inşallah efsanevi olarak açmışımdır. Çünkü dediğim gibi birkaç defa oynadım ve bence gayet kolaydı. Bu arada bir tane ordu getirmemişim bile. Bazı topraklarda direkt istikrar yüksek geldi lan. Çok iyi. <laughs> Zaten bizi istiyormuş yani. Türk askerini arıyormuş burada. Buradan bir Kıbrıs harekatımız yok mu ya? Bir Kıbrıs'ı da almamız. Harbiden o da içimde kaldı bak aslında. Bir bakalım Kıbrıs'ı alabilir miyiz? Oo, çok rahat alırız. İkisini de direkt hatta aynı anda savaş ilan edip alırım yani o derece. Hem Kuzey Kıbrıs hem de Güney Kıbrıs'ı alalım. Şöyle denize götüreyim ordumu ben direkt. Denize daha fazla para gidiyor bu arada galiba orduya. Neyse önemli değil. Şuradan direkt savaş ilan edelim Kuzey Kıbrıs'a. Diplomasiyle alabilir miydim bilmiyorum ama olsun, ben direkt harekatımızı <laughs> gerçekleştirdim buraya. Evet, ikisini de aldık. Çok mükemmel. Keşke biriyle barış yapıp daha sonra diğerini alsam daha iyi olabilirdi. Güzel. Hem Akdeniz'de hem de Orta Doğu'da gücümüzü arttırdık açıkçası. Gerçekten çok güzel oldu bu bizim için. Ve bayağı da bir paramız birikti açıkçası. Ben bunu biraz daha araştırmaya yatıracağım. Ve şu Doğu velayetlerini biraz aslında çiftlikte basabilirim bazı bölgelere. Ancak ilk önce şu araştırmayı yapalım. Ondan sonra bakarız artık paramız kalırsa. Evet, çok güzel. Tüm paramızı araştırmaya yatırdık bakalım. Ne kadar gelmiş? 8 gelmiş. Keşke şunu fullleyebilseydim. Neyse önemli değil. Ve 11.000 kazanmaya başladım arkadaşlar. Gerçekten şu an çok güçlü olmaya başladık. Biraz batıya da genişleyebilirim hatta buradan. Şimdi Bulgaristan'a bir bakalım. 46.000 ekonomik gücü var. Biraz güçlü.
<laughs> Biraz güçlü. Ya Bulgaristan alıp daha sonra Yunanistan'ı alabiliriz burada aynı anda. Tamam, o zaman birazcık asker basalım. Şöyle biraz para toplayalım ve yine aynı eyaletlerimizi askerlerimize basalım. Evet, burada biraz ordu bastım. Bilmiyorum artık fazla mı oldu, az mı oldu. Ancak birazcık ordu bastık burada ekonomisi az olan topraklarda. Kalan parayla hatta çiftlik basabiliyorsam buraları çiftlik de basabilirim. Çünkü bizim buraları büyütmemiz gerekiyor. Daha fazla asker alırız hem daha iyi olur bizim için. Biraz fazla ordu basmışım bu arada. 30k ordum var. Ben şöyle 20k'sını falan göndereceğim sınıra. 10k'sını ise denize gönderip amfibik bir hareket yapmak istiyorum burada. Şöyle gel bakalım Bulgaristan. Sana hemen burada savaşımızı ilan edelim. Hop, bunu gönderdim diyelim. <laughs> Bak aklıma geldi ya. Burada ben denizdeki askerimi niye gönderemiyorum? Ha, tıklamam <laughs> gerekiyormuş. Lan ne oldu, uçtum bir anda. <laughs> Arada bu oluyor bu arada ya. Kendiliğinden turu da atlıyor, kafayı yiyorum ya bu oralarda. Şöyle bölelim bakalım ordularımızı. Güzel. Bulgaristan savaşı da gayet kolay bir şekilde bitti gibi. Şimdi erken konuşmak gibi olmasın ama kaleye alabilirsek gayet kolay olacak bizim için. Orada hatta direkt Ankara'ya göndereyim ya. Bitti herhalde savaş. Aynen. Gel bakalım. Seni de alalım şöyle Bulgaristancık. MİSAK-I MİLLİ hatta bu bölümde direkt toplasak mı ya? Yani zaten almadığımız bir tek bir Batum kaldı. Bir de Selanik'e kadar falan kaldı yani. Yani Yunanistan'da Gürcistan'ı almamız gerekiyor. Yani burada iki tane devlete daha saldırmamız gerekiyor. Bunu yapabilirim bu arada. Harbiden gelmişken hazır. Yunanistan'ın kaç K askeri var? 30k bassam yeter. Bende de zaten 30k vardı ama birazını kaybettik. Neyse, gerisini yeniden toparlar bir şeyler yaparız burada. Şurada bir 10k'lık ordu bassam yeter gibi duruyor ya. Evet, ordulara bastık. Telli ordumu bastım, fazla ordumu bastım bilmiyorum ama direkt hazineye boşaltacak kadar bastım. Bu arada İran'ın neden benim sınırımda bu kadar askeri var? Bu ne? <laughs> İran niye benim sınırımda harbiden bu kadar askeri var? Biraz önce bir İran'a mı saldırsak, ne diyorsunuz? Ha gerçi de ilişkimiz 48 ya, herhalde savaş ilan etmez bize. Değil mi? Savaş ilan etmezsin değil mi bak? <laughs> Ya öyle tehlikeli bir asker grubu da yok. Yani o yüzden gidelim biz bir Yunanistan'a saldıralım ya. Şöyle yine bir kısmını ana karadan göndereceğim. Bir kısmını ise şöyle İzmir'e götüreyim. İzmir'e liman yapayım. Oradan indiririm ya. Tek bir şehrimde liman var. O da İstanbul yani. Bir yere gideceğimiz zaman İstanbul'a dolaşıp öyle gidiyoruz. Şimdi gel bakalım Yunanistan. İlişkimiz iyiymiş ama yapacak bir şey yok ya. Her zaman çıkarlar daha önce geliyor. Burada keşke buraya bu kadar fazla asker göndermeseydim lan. Bir Rodos'a çıkalım bakalım artık. Adaları versen bana o benden çaldığın adaları. Bu arada fazla ordusu varmış burada. Burada iyi ki göndermişim. Yoksa burada nanay oluyormuşuz. Bize amfibik bir çıkartma yapılmış Yunanistan. Çok güzel. Rodos'u aldık. Şuradan Girit'e çıksam yeterli olur mu acaba bu askeri birlikler? Bir deneyelim bakalım. Ha, bir askeri var, bu ne? <laughs> Şaka mı? Çok güzel. Girit'i de aldık. Aa, yanlışlıkla tur atladım. Sanırım artık askeri kalmadı gibi bunun. Bir kolay savaşı daha geride bıraktık. Bu arada benim biraz fazla param oldu. O yüzden enflasyon artıyor. Onu hemen harcayalım. Atina'nın puanı 9. Yani Atina bayağı gelişmiş. Güzel. Şu an 9K'dan bakalım 11K'ya kadar çıktı. Buraların istikrarını artırdıktan sonra biraz daha para gelir diye düşünüyorum bize. MİSAK-I MİLLİ'yi almamız için son bir toprak kaldı arkadaşlar.
Atladığım bir yer yoksa tabii. Güzel, biraz istikrar arttırdık, direkt 13.000'e kadar çıktı. Ki bu askeri aslında Ankara'ya getirdiğim için de olabilir. Neyse, önemli değil o. Evet, bu var olan kuvvetimizle bence Gürcistan'ı yeneriz diye düşünüyorum. Ne olur ne olmaz diye tabii basabilirim yine. Ve ordularımızı götürelim. Buralarda ordumuzu basalım. Zaten buralarda basıyorduk ordumuzu. Burada araştırmayı vermeyi unuttuk. Neyse, o zaman saldıralım, ondan sonra araştırmayı verelim. Biraz enflasyon yiyeceğiz. Alışkın zaten bizim halk buna. Gel bakalım çocuk olan. Bunlar aslında bir gözetleme kulesi basıp öyle saldırsam daha iyi olabilirdi ama neyse, önemli değil. Zaten yendik, bitti abi. Evet, başkentinde biraz orduları varmış ki o da bitti. Çok güzel. Ver bakalım şu toprakları bebeğim ve yürü git buralardan. Çok iyi. Misak-ı millimizi toparlamış olduk abi gider ayak. Rusya'nın benim sınırımda askeri var abi. O ne iş? Rusya'yla biraz ilişki geliştireyim. Dediğim gibi onu şu an saldırmak istemiyorum derken benim gücüm niye Rusya'dan daha fazla lan? Aa, ben Rusya'dan daha güçlüyüm. <laughs> Erken bir Rus seferi mi diyorsun yoksa? Ne diyorsun? Ya ondan önce aslında bak Rusya ile ilişki geliştirelim, tamam mı? Biraz daha şuradaki küçük devletleri alalım. Çünkü buraları eğer ne bileyim belki Avusturya veya başka devletler alırsa, Macaristan, Avusturya, Romanya alırsa ki çok tehlikeli olur bizim için buralar. Bir güçlü kuvvetin buralarda oluşmasını istemiyoruz. Zaten yeterince güçlü kuvvet var. Aa bak burada küçük bir tane devlet var. Bu kim lan? Gel seni yiyeyim ben bu arada birazdan. Ya ondan önce ama dediğim gibi Balkanlardaki küçük devletleri alayım. Bir Avusturya kadar gideyim ben buradan. Türkler yeniden Viyana'da diyelim. Ve şöyle araştırmaya yatıralım bakalım parayı yine. Vitese kadar kullanalım abi. Teknolojiye bakalım bu arada. Dünyadaki en iyi teknoloji bizde. Dünya birincisi olmuşuz. İşte halkımız zeki de ara sıra kandırılıyor ya. Şimdi araştırmaya ver bakalım. Daha sonradan nüfus artışı ve ordu bakımını biraz verebilirim. Ve şöyle dağıtalım diğerlerinde. Ha benim niye vatan topraklarımda istikrarım düşüyor lan? Ha, hastalık var çünkü. Biliyorum, hastalık etkiliyorum ama neyse önemli değil. Zaten %75'in %70'lerin yukarısında olsa yeterli bizim için. Bu arada ben de bölümü burada sonlandırayım. Zaten şu an iyi bir duruma getirdik ülkeyi. 22.000 kazanıyoruz şu an tek bir turda. Buraları biraz daha ya bina basarım ya da teknolojiye veririz artık o parayı, bilmiyorum. Ve dediğim gibi artık bir sonraki bölümde şu Balkanlardaki tüm toprakları alalım ve Viyana'ya kadar dayanalım burada. Ondan sonrasına bakarız artık. Ondan sonrası ne bileyim belki şurada bir Arap Yarımadası'nı toparlarız veya Ermenileri temizleriz, İran'ı gireriz falan. Oralara bakılır. Zaten zor değil şu anlık. Ya görüyorsunuz dünya birincisi <laughs> olmuşuz direkt. Amerika'dan bile güçlüyüm şu anda. Abi ben zorluğu hangi seviyede açtım hiç hatırlamıyorum. Ama sanırım efsanevi değil bu. Yani yoksa o kadar kolay olmaz diye düşünüyorum. Ya oyun zaten genel olarak kolay da neyse. Anlatmak istediğimi anladınız zaten siz. Bu dediğim gibi zaten bizim ilk bölümümüz. Ben fazla da bilmiyorum zaten oyunu. Daha bir hafta önce başladım oyuna. O yüzden yorumlarda gerçekten beni aydınlatırsınız. Çok mutlu olurum. Bu benim için çok yararlı olur. Önceki serilerimizde de yapıyordunuz. Bilmediğim şeyleri falan söylüyordunuz. Beraber gelişip gidiyorduk. Burada da sizden aynı şeyi bekliyorum lütfen. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.